Yanlışmış efendim, bu eşkal düzeltmesi yapıyorum, ekiplerimiz satalım.
Oo, Tuncay abi.
Şahsın üzerinde gri kot pantolon, siyah uzun kollu body varmış efendim.
Bu da.
Ayrıca bu şahsın da
Vay Cenab-ı Allah'ım be. Şuralara kurban oldum. Baksana şuraya abi ya.
Var gene ağacında.
Ne yapıyorsun abi, iyisin?
İyi Allah'ım olsun Ziyam. Seni sormalı.
Biz de kulübe mulübe geziyoruz. Öyle haber yapıyoruz işte.
He, tamam çok güzel Ziyam.
Muhtar şeymiş herhalde Harun.
He, Harun.
Suya gitmiş.
He, bizim köy muhtarı. Sularda bir kesintili var.
Evet.
Ondan dolayı öyle bir sıkıntılar.
Fazla zarar var mı buralarda?
Çok şükür Allah'ım olsun. Yeter o kadar. Allah'ım.
Tabii canım.
Sen dün görecektin ki su ne biçimdi biliyor musun?
Evet onu diyorum.
Ya.
Şu, şu girişti abi hep tarlalar gitmiş ama. Hepsine olmuş. Bir şey olmaz aç.
Hangi? Çek.
Çeksin bir şey olmaz mübarek.
Çek hadi.
Allah Allah. Bir, bir çek. Bir, bir, bir çekse.
Dayı sel felaketi ne, e, nasıl karşılıyorsun? Nasıl oldu?
Ee, çok şükür vallahi bilmiyorum, ben o kadar şeylerini pek hatırlamıyorum da. Yalnız yağmurun şeylerinden fark ettim ben, o kadar aşırı bir yağış oldu.
Evet.
Ondan dolayı başka bir şeyini hatırlamıyorum.
Yani e, normalde yola indi fındık.
Tabii indi.
Fındık yola indi değil mi?
Zaten dökülmüştü.
Tamam.
Göründüğü gibi.
Aha. Zaten dökülmüştü.
Ama dalda gene fındıklar duruyor.
Var var çok şükür Ziyan var. Olmaz.
Merkez altmış elli altı, bu Bahadır Yalçın Caddesi.
Durumda köyde.
Abi zarar sellerden dolayı işte tarlada bütün dökülen fındıklar, yerde olan bütün fındıklar tamamen selle beraber akmış bulunmakta. Toplanmış tarlalar var, toplanılmamış tarlalar var.
Senin zarar ne kadar?
Benim zararım e, otuz üç dönümde yüzde altmış.
Yüzde altmış.
Yüzde altmış abi.
Peki e, kaymakamlığa gitti mi? Ne dediler sana?
Kaymakamlığa şu anda gittim. Kaymakam sizin köyde ve tespit yapıyor dediler.
Evet.
Onu görmeye geldim ve kaymakamı bulamadım. Tekrar kaymakamlığa gidip dilekçe yazacağım.
Dilekçe yazacaksın.
Evet.
Yüzde altmış zararı mı var?
yüzde altmış zararım var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.